Evet. Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ol menba-i bağı belagat ve ol andelibi gülzar-ı fesahat Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Muhterem din kardeşlerim, <clears throat> geçen hafta takva ile ilgili, takvayı tavsiye eden, Allah'ın emrine göre emrini tutup nehyinden kaçmak diye tercüme ediyorum. Takva ne demek? Takva sadece efendim gece namazı kılmak, sünnetleri kılmak değil. Takva bütün hayatımızda Allah'ın emrettiği şeyleri yapıp nehyettiği şeylerden kaçmaktır. Öyle olunca buradaki ayet-i kerimelerde özetliyor, ayet-i kerimelere bakıyoruz, baktığımız zaman فَمَا مِنْ خَصْلَةٍ مِنْ خِصَالِ الْخَيْرِ, yapılan hayır işlerinden, yapılan iyiliklerden, Allah'ın emrettiği işlerde bulunacak olan iyi işlerden, işler içinde eksera zikran ve senaen aleyha fi kitabillahi minet takva. Takvadan Allah'ın kitabında daha çok övülen, daha çok zikredilen takvadan daha bir iyilik yok. Bu kadar önem verilmiş yani. Bu kadar önem verilmiştir. O halde biz insanlar, biz Müslümanlar Allah'ın emrettiği şeyleri tutacağız, yasak ettiği şeylerden de kaçınmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Takva çok önemlidir. Müttaki olmak denir. Müttaki de Allah'ın yasak ettiği şeylerden kaçınan, emrettiği şeyleri yapan insan demektir müttaki. Şu halde bu Allah'ın kitabında bunlar emrediliyor. Bu feteemmel fîmâ ketebnâ minel âyâtil kerîmeti diyor ki burada O halde sen diyor, daha önce Allah'ın ayetlerinde, Kitabullah'tan, ayetlerden okuduklarımıza, yazdıklarımıza çok dikkat et. Onları dikkatle düşün. Onları bir oku. Onları ciddi ciddi düşün. Bak bakalım sana neler söylüyor ey aziz Müslüman. Sen bir bak bakalım neler söylüyor sana. Neler söylüyorsa sen elinden gelebildiği kadar onları yerine getirmeye çalış. İşte o zaman sen kazanmış olursun. Kazanmaya bakacaksan eğer onlara bakacaksın. Allah'ın takva hususunda Allah'ın emrettiği hususlar nelerdir? Nasıl muttaki olunurmuş? Nasıl takva sahibi olunurmuş? Onları iyi oku ve iyice düşün ve yap. Aziz kardeşlerim, bunlar önemli şeylerdir. Keyfe düşün bak ki diyor, keyfe kânel muttaki indallah. Allah katında muttaki olmak nasılmış? Takva sahipleri Allah katında ne değerliymiş? Bunları bir düşün ve anla. Ve elinden geldiği kadar da Allah'ın emrettiği bir kul olmaya gayret et. Bu senin vazifen kardeşim. Her Müslümanın kendi vazifesi kendisine. Çünkü yarın kabre girdiğimiz zaman herkes kendisi cevap verecek. Sorulara herkes kendisi cevap verecek. Kendi başına kalacak. Ne annesinin, ne babasının, ne oğlunun, ne kızının, eşinin, dostunun hiçbir faydası olmayacak. Orada kimse cevap vermeyecek. Sorulara sadece biz cevap vereceğiz. Onun için Cenab-ı Hakk'a yalvaralım, dua edelim de Allah-u Zülcelal kabre girdiğimiz zamandaki, yalnız başımıza kaldığımız zamandaki sorulara asan bir şekilde, kolay bir şekilde cevaplarını vermeyi nasip eylesin Cenab-ı Hak bize. Öyle kullarından olabilelim. Bu da tüm dünyadaki yaşayışımıza bağlı bir şey. Kendimiz, bir hadis-i şerifte buyurmuş ki Peygamber Aleyhisselam, temutune kemâ te'işûn. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Yaşadığınız gibi ölürsünüz. Siz takva üzere yaşıyorsanız, Allah'ın emrine göre getirerek yaşıyorsanız öyle öyle ölürsünüz. Öyle buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. O zaman <coughs> kendi kendimizi imtihan edeceğiz. Kendi kendimize sorular soracağız aziz kardeşlerim. Keyfe kânel muttaki indallah ekrem. Allah katında bu muttaki insanlar nasıl değerli, kıymetli ve makbulü itaatleri, taatleri yaptığı işler Allah katında nasıl makbulmüş? İşte o ayetlerdekileri bir düşün, gör diyor. Merhaba. Bir şey mi dedin sen? <coughs> Ve veliyyuhu ve habibuhu. Böyle insan, bu muttaki insanlar nasıl Allah'ın dostudur ve sevdiği insanlardır.
Ve keyfe kânallâhu teâlâ lehu veliyyen. Bak ki o ayetlerden anlıyorsun ki işte böyle muttaki olan insanların Allah dostu oluyor. Allahu veliyyüllezîne âmenû var ya, velidir, dostudur diyor. Ve muhibben ve müzekkiyen. Allah onu seviyor ve müzekkiyen onun efendim günahlar, kötülüklerden efendim alıkoyuyor, temizliyor. Ve nasıran, o Allah ona yardımcı oluyor. Ve keyfe kâne lehul âkibetu vel âhire. İşte böyle müttaki insanların bakıyorsun sonucu nasıl oluyor, işte hep orada gösterdi. Müttaki insanlar cennetlik insanlardır. Öyleyse ve husne meâb, ne güzel bir sonuç varacak, sonuca ulaşacaklar. Ve keyfe uiddet lehul cennet. Bak işte Allah Teala bahsetti. Müttaki olan kullarına Allah-u Zülcelal cenneti hazırlamış. Nasıl hazırladığını, o büyük nimetleri onlar için olduğunu haber veriyor. Öyleyse sen de bunları dikkatle dinle ve elinden geleni yap. Uris ve keyfe uriset lehu ve uzlifet minhu ve uidet lehu. Kendisine nasıl varis kılınmış, ondan sonra nasıl yaklaştırılmış cennet, nasıl vaat edilmiş, Allah vaat ediyor o cennetleri. Ve keyfe kânet dâran lil muttakin. Cennet, baksana cennet o muttakilerin yurdu olacak. Cennet, yani eğer sen cenneti kazanmak istiyorsan demek istiyor, sen muttakilerden olacaksın aziz kardeşlerim. Ve keyfe kânet takva lil ahireti zâdun ve libâse. Baksana takva denilen şey, yani Allah'ın emrettiği şeyleri yapıp yasaklarından kaçınmaya çalışan insanlar müttaki ya, bu takva sahibi olanlar, bu takva o insanlara nasıl ahiret azığı oluyor ve ahiret elbisesi oluyor. Ne demek ahiret elbise olunca ona takva? Ne demek? Yani cehennemden Allah onu koruyacak. O bir sağlam bir giysi olacak. Cehennem ateşinden onu koruyacak. Evet. Ve keyfe udifet iler reis. Baksana bu şey el eşraf. Bu uzuvlardan, azalarımızdan kalp gibi en şerefli azaya izafe edilmiş. Yani şey takva efendim. Ve vemtuhine biha, kalp insan bununla o takva ile imtihan olundu. Ve keyfe cu'ilet sebeben lil hayriye. En iyi olma, en hayırlı olmanın sebebi yapıldı. Yani eğer sen en hayırlı insan olmak istiyorsan, müttaki insan olmak istiyorsun. Müttaki insan olmak istiyorsan, en hayırlı insan müttaki insan ol o zaman. Ve kitabetur rahmeti, Kitabetur rahmeti, merhamet yazılmış oluyor sana. Rahmet, Allah'ın rahmeti yazılıyor. Ve keyfe hassa leha kevnu kitabillahi teala huden ve mev'izeten ve zikra. Allah'ın kitabı o insana nasıl hidayet rehberi, öğüt rehberi ve onu zikrediyor, hatırlatıyor. Ve keyfe cu'ilet gayeten lil ibadeti ve zikri vel kısası ve siyami ve tebyin. Bak işte o takva nasıl ibadetin gayesi sayılmış. Muttaki insansın sen, iyisin de haramlardan kaçmıyorsun. Birinin gıybetini ediyorsun, birinin malını çalıyorsun, birinin namusuna, ırzına musallat oluyorsun. Bunlar hep haram olan şeyler. Ondan kaçınacaksın. Ve zikir ve kısas ve siyam ve tebyin, bunlar için hep gaye, ibadetin gayesi. Vel inzar ve tevsiye. Allah onunla insanları böyle yasak olan şeylerden korkutuyor ve ittiba, bu Allah'ın ayetlerine tabi olmak, ittiba etmeyi tavsiye ediyor. Vel adlu vel afu akrabu littakva. İnsanın bir de adaletli olması, adil olması ve afuvkar olması, kendine karşı işlenen bazı hatalar olabilir. Onları bir şekilde arkadaşlarından falan olabilir bunlar. Kardeşlerinden olur, akrabalarından olur. Onları insan, bir Müslüman ne yapacak? Afu yoluna gidecek. Afu. Affetmenin yollarına gidecek aziz kardeşlerim. Ve keyfe kânet şartan ve sebeben lil mesubeti. Bak ki muttakilik, takva hali, takva Allah'ın emrini tutup yasaklarından kaçma. Bu işler muttaki olmak, takva sahibi olmak, bak sevap kazanmaya ve küfür, kafirlerden gelecek olan hilelerden def etmeye ve Allah'ın yardımına nail olmaya ve ityâni mâ yecibül azmi aleyhi, kendisine böyle azmedilmesi gereken şeyleri yapmaya nasıl teşvik ediyor bu takvayı. Ve mâ yecibül mağfira ve mağfiretu ve rahme, rahmet ve mağfiret nasıl icap edermiş bu şeyle, takva ile. Ve tekfiru seyyiat, takva sahibi olunca, takva ile amel edince onun insanların seyyiatı, yani kötülükleri, yaptığı günahlarının da örtülmesine sebep olacak. Ve idhalil cennet, bir de cennete götürülmesine, cennete dahil edilmesine, cennete gönderilmesine, cennete girmesine sebep olacak bu takva. Biz böyle olmaya çalışacağız. Bizden bu isteniyor. Allah'ımız bizden bunları istiyor. Aziz kardeşlerim, biz bu derslerimizde her zaman her yerde, camilerde, hutbelerde, başka konuşmalarda, nerede olursa olsun bunları dikkatle dinleyeceğiz, gönlümüze yerleştireceğiz, kafamıza yerleştireceğiz. Öyle olmaya çalışacağız. Kendi kendimize imtihan edeceğiz. Ben Allah'ın böyle bir kulu muyum değil miyim diye kendi kendimizi imtihan edeceğiz. Başka kimselerin söylemesine, gelmesine, tembih etmesine gerek yok. Çünkü yarın kabre gireceğiz, yalnız kalacağız. Bakıyorsun işte bizden, yaşlılara bakıyoruz. Efendim gelmiş gitmişler. Benim 60 sene evvel bu camide gördüğüm kimselerden ne? Belki hiç kimse kalmadı. Ne oluyor? Gidiyor demek ki. Bu kainat kanunu ilahi böyle. Herkes gidiyor. Biz de gideceğiz. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i münciye-i mübarekesiyle Rabbim çene kapayıp göz yummayı cümlemize birlikte, bütün hepimize birlikte nasip eylesin. Bu önemli aziz kardeşlerim. Ve fethil berekat. Müttaki insanlara bereketler açılır. Ve tefrikati beynel hakkı vel batıl. Hak ile batılın arasını ayırma düşüncesinin sahibi olur insan, ayırabilir. Vel fevzi ve umduğu şeylere, arzu ettiği şeylere inşallah erişir. Allah'ın emrine yerine getirirsek. Allah da o kulunu sever. Allah severse onun o işlerini kolaylaştırır. Vel hurucu anil madayik. Sıkıntılardan kurtulmak nasip olur. Ve rızkı min haysu la yuhteseb. Ve ayet-i kerimede var ya, okuduk onlarda. Bir kimse muttaki takva sahibi olursa ve men yettekillâhe yec'al lehu mehraca. Kim ona ittika üzere olursa Allah ona o çıkış yollarını nasip eder. Nasıl olur o bilir. Anladınız mı? Böyle. Ve rızık gelir, nasip gelir, hiç beklemediği yerden gelir. Vel yusur ve i'zamül ecr. Kolaylıklar olur, ecirler, sevaplar bollaşır, çoğalır ve islahul amel, amelleri salih olur. Vel felah ve şükür. Kurtuluşa erer ve şükre nail olur. Şükredebilen kullarından olur. Venzur keyfe emara bit taavuni aleyha. Bak Allah nasıl bize emretti. Ve taavenu alel birri ve takva buyurmadı mı? Bize buyuruyor ki siz takva sahibi olmaya müttaki, taavun birri ve takva, bir iyilik yapmak ve takva üzere birbirinize yardım edin. Siz birbirinizin kardeşisiniz. Siz daima birbirinize hayırlı yolları gösterin. Eğer bir kötü yola gidiyorsa arkadaşınız, onu uyarın. O kardeşinizdir. Onu uyarın, oradan kaçsın, uzaklaşsın. Değil mi? Bunlar bize tavsiye edilmiştir. Emredilmiştir. Ve medhil amiri biha. Bu muttak takvayı emreden nasıl övülmüş Allah tarafından. Ve vusiye biha el evvelun. Eski insanlara ve sonraki insanlara <coughs> Nasıl emredilmiştir bunlar, tavsiye edilmiştir. Ve cu'ilet muktadal iman, imanın gereği kılınmıştır. Ve mür bi tahsil ve umira bi tahsili hakikatiha. Takvanın hakikatini tahsil etme kendisine emredilmiştir. Ve tahsil kemaliha, ve muttaki insan olmak, takvanın kemali nasıl elde edilir? Bi kadril istita'a, kendi gücünün yettiği kadar emri yerine getirmekle mükellefiz. Bunlar bize tembih ediliyor aziz kardeşlerim. <clears throat> Evet. <clears throat> Şimdi bütün bunları öğrendikten sonra aziz kardeşlerim, buyuruyor ki veya eyyühes saliku fi tariqiha in kunte sadikan fi davak. Bu takva yolunda, Allah'ın emirlerini yapıp nehyinden kaçma yolunda eğer sen iddianda sadık isen, davanda sadık isen, gerçekten bunu elde etmek istiyorsan öküb aleyhe, o takvaya böyle kapan, onun üzerine sarıl, dört elle sarıl ona. Ve sır aşıkan, ve aşık ol, müstehtiran lehe, müstehteran lehe, buna bu haris ol böyle bunu yapmaya. Bihaysu la ya'ukuke anha aikun asla. Öyle bir iddia, ciddi ol ki herhangi bir şey seni ondan alıkoymasın. Engel olamazsın. Ona engel olmasın, ayık olmasın. Sen böyle olacaksın. Böyle olursan Allah Zülcelal sana takvayı nasip eder. Sen de Allah'ın böyle yukarıdaki mükafatları vaat ettiği müttaki kullarından olursun. Allah cümlemizi öyle kullarından eylesin. Kolay değil tabii. Bizim elimizde, karşımızda nefsimiz var, şeytan var, şeytanlaşmış insanlar var. Bunlara hepsine reddedebilmek, onları aşabilmek, o engelleri aşabilmek elbette kolay değil. Kolay değil. Kolay olan şeyler böyle hemen mükafatları büyük olmaz. Evet. وَلَوْ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى ذَٰلِكَ. Yani o kadar olsa ki, yani sen eğer bu işte ciddiysen, bütün insanlar ve cinler senin engel olmaya çalışsa sana engel olamamalıdır. Sen o takvaya sahip olmalısın. Sen o takvaya sahip olmalısın, müttaki olmalısın. Allah'ın emrettiğini yerine getirmeli, nehyettiği şeylerden kaçınmalısın.
Velakinnallaha yudilli men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ. Burada ayetten de alıyor burada. Fakat bilesiniz ki Allahu Zülcelal dilediğini sapıttırır, dilediğini de hidayete erdirir. Biz onun için Cenab-ı Hak'tan hep namazlarımızda ne diyoruz bak, Fatiha okuyoruz. Fatiha'da ne diyoruz bakın? İhdine sıratal müstakim diyoruz. Bunu hiç unutmayacağız. O surede, o ayette Ya Rabbi sen bizi sırat-ı müstakim, dost doğru, senin emrettiğin yola bizi ilet Ya Rabbi diyoruz. Bu niyetle, bu böyle içten gelerek, gönülden Rabbimizden bunu istemeliyiz aziz kardeşlerim. Evet. <clears throat> Biyedihil hayır. Çünkü muhakkak bilesiniz ki hayır Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Allah dilerse, Allah ne dilerse o olur aziz kardeşlerim. O olur. Onun için biz de bunu böyle şey yapacağız. <clears throat> Evet. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah-u Zülcelal her türlü şeye, her işe kadirdir. Allah'ın gücünün yetmeyeceği şey yoktur. Biz Allah'tan isteyeceğiz. Nasıl olur bize kolaylıklar olur demeyeceğiz. Allah dilerse bize kolaylaştırır. Şimdi bunlar bu konuda takva ile ilgili ayeti kerimelerdi aziz kardeşlerim. Şimdi de <clears throat> bununla ilgili birkaç hadis-i şerif nakledelim. Onlardan daha gelecek de tabii biz kaç tanesini vakti de az kaldı. Ona göre ne kadarını okuyabilirsek Allahu Zülcelal bize anlamayı, dinlemeyi, anlamayı ve onlarla amel etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Bunun önemli olan bunlardır aziz kardeşlerim. Bunları dinlemek, anlamak, gönlümüze koymak, hep Cenab-ı Hak'tan bunu isteyeceğiz. Ondan sonra da Rabbim bize o öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Önemli olan bunlardır. Rabbimizden hep biz bunu isteyeceğiz. Nasıl, kime nasip olur onu bilmiyoruz ama hiçbirimiz ümitsizlik davranmadan hep Allah'ımızın bize bu dualarımızı kabul edeceğini düşünerekten onu isteyeceğiz. Hadis-i şerifte buyurmuş ki işte ahbar dediği hadisler, bize peygamberimizden bize gelen haberler. Ennen nebiyye sallallahu an Ebi Zerrin radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle lehu unzur fe inneke leste bi hayrin. Bak diyor Peygamberimiz Ebu Zer Hazretlerine demiş ki sen bak dikkatle, ibretle ders çıkar, düşün düşün. Fe inneke leste bi hayrin min ve eksera sevaben indallahi min ahmara. İşte bir insanlar bazıları Arap kavminde işte sen işte Acemsin, onu sevmiyorlar. Efendim kendi kavmini, kabilesini daha üstün görüyor. Irkçılık yapıyor, kavmiyetçilik yapıyor. Bunlar doğru şeyler değildir. Buyurmuş ki Peygamberimiz, sen bunları şey yapıyorsun ama sen işte kızıl deriliden daha şey, ben siyah zenciden daha üstünüm deme. Öyle bir şey deme. Ve la esved illa en tafdulahu. Ancak sen ona fazilet bakımından bir takva, takva ile daha üstün olursa onu Allah katında makbul olur. Ama yok efendim Arapmış, Acemmiş, Kürtmüş, efendim İranlıymış, bilmem Arapmış, İngilizmiş, bilmem ne, böyle ırkçılık yapmak yok dinde. Peygamberimiz bunu yasaklamış. Sen neyle? Ameline bak kardeşim, ameline. Sen onu kötü gördüğün adam bakıyorsun ki senden daha güzel amel yapıyor. Ne anladık biz bu işten? Daha güzel amel ediyor. O zaman ve la esvede illa en teftulahu bit takva. Takva ile senden üstünse o, sen ondan üstünsen işte o kadar. Bir başka hadis an Cabir'in radıyallahu anhu teala anhu ennehu kâle hatabana Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme fi evsati eyyâmit teşrik. Teşrik günü biliyorsunuz Kurban Bayramı'nın günleri. Kurban günlerinde ortalarındaydı diyor. Peygamber aleyhisselam bize bir konuşma yaptı. Bir hutbe irade etti. Fekale ya eyyühen nas inne rabbakum vahid. <clears throat> Buyurdu ki ey insanlar, muhakkak bilin ki sizi yaratan Rabbiniz birdir. Ya kavim kabileniz ayrı ayrı milletlerden olabilirsiniz. Ayrı ayrı ülkelerden, ayrı ayrı şehirlerden olabilirsiniz. Ben şuradanım, ben İstanbul'danım, ben Ankara'danım diye meziyet olmaz. Ya neyle olur? Allah'ın verdiği takva ile olur. İnne rabbakum vahid. Ela la fadla li arabiyyin ala acemiyyin. Bak dikkat edin ey insanlar diyor. Peygamberimiz Aleyhisselam bize uyarıyor, bizi uyarıyor, bize tembih ediyor. Ey insanlar dikkat edin. Hiçbir Arap'ın Aceme, Arap olmayanlara Acem deniyor Arap dilinde. Aceme üstünlüğü yoktur. Ve la li acemiyyin ala arabiy. Ve hiçbir Arap olmayanın da Araplara üstünlüğü yoktur. Ben ondan daha üstünüm denmez. Özellikle o devirde Peygamberimiz zamanında Araplarda kavmiyetçilik, kabilecilik daha fazla ya. Böyle öyle sanıyorlar. O yüzden de efendim şeyi Bilal-i Habeşi'yi incitiyor, laflar ediyorlar. Efendim Farisi, Selman-ı Farisi incitecek laflar edenler olmuş. Bunları Peygamberimiz hiç hoş karşılamamış. Ve la ahmera ala esvede. Kızılderilinin siyahlan üstünlüğü yok. Ve la esvede ala ahmer. Siyah olanın da, siyah renkli olanın da kızıl deriliye üstünlüğü olmaz. Yok diyor Peygamberimiz.
Ha. Ve inne ebâkum, çünkü bilesiniz ki ve inne ebâkum vahidun. Sizin hepiniz ey insanlar, İnsanoğlunun babası kim? Adem Aleyhisselam değil mi? Babanız birdir. Adem Aleyhisselam. Vahid birdir. İnne ekremekum indallahi etkakum. Bakın bunlar ne güzel ölçüdür aziz kardeşlerim. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ölçüsüne bakın, ayete bakın, dinin ölçüsüne bakın. İnsanlık budur. En doğru, en rahat edilecek yol budur. Ey insanlar, bilin ki sizin Allah katında en değerliniz, en değerliniz, en kıymetliniz benim falan kavmiden, falan kabileden, falan şehirden olan diye bir şey yok. Allah katında en değerliniz, Allah katında en müttaki olanınız. Yani Allah'ın emirlerini yerine getirmekte, Allah'ın yasaklarından kaçınabilmekte en dikkatli hangisi ise o en değerlidir. Falan kavminden, falan kabileden, falan memleketten olan değil. Bunlar hep birlikte bilmemiz lazım gelen şeylerdir. Bunlar söyledikten sonra aziz kardeşlerim, ele hel bellagtu. Peygamberimiz bu kadar bunları tembih ettikten sonra tembih ediyor Peygamberimiz. Ondan sonra da buyuruyor ki ey insanlar dikkat edin. Size ben bunları anlattım mı? Allah'ın emirleriydi bunlar. Ben size Allah'ın emirlerini anlattım değil mi? Anlattım mı? Onlar da diyorlar ki kalu bela ya Resulallah. Evet ya Resulallah, biz bunları dinledik, duyduk sizden. Siz bu Allah'ın emirlerini bize tebliğ ettiniz. Kale buyurdu ki, bakın bir emri peygamberimizin de şu sonunda bitiriyorum bunda. Kale fel yubelliği şahidul gaibe. Madem siz benden Allah'ın emirlerini duydunuz, ey insanlar, öyleyse sizin vazifeniz benden duyduğunuz emirleri, bu Allah'ın emirlerini diğer burada olmayanlara ulaştırın. Ulaştırın. Tatlı bir dille, o karşınızdaki insanı kırmadan, küçük küçük görmeden, kırmadan o bu dinin emirlerini göstersin. Fel yubelliği şahidul gaibe. Burada bulunanlar bulunmayanlara, burada bulunanlar bulunmayanlara ulaştırsın. Allah cümlemizde bunları nasip eylesin. Allah'ın Peygamberimiz Aleyhisselam'ın öğrendiğimiz emirlerini diğer kardeşlerimize de güzel bir şekilde ulaştırmayı nasip eylesin. İşte bunun için de bu beldenin Fatihi Fatih Sultan Hazretleri bu camiyi yapmış, medreseleri yapmış. Burada nice insanlar asırlardır, kaç asırdır, 4-5 asırdır. Efendim buradaki insanlar namaz kılmışlar, ibadet etmişler, ders okumuşlar, öğrenmişler. Allah cümlemize, bizlere de böyle bu hayırlı yolda olmayı nasip eylesin. Onların ruhları için, şuradaki hocalarımızın ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için Ve cümle sizlerin dinleyen kardeşlerimizin de ahirete irtihal etmiş olan akraba taallukatından hepsinin ruhları için El Fatihate me'as salavat.